Önerge üzerinde söz talebi Sayın Bedri Yaşar'ın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. üç yüz kırk sıra sayılı basın kanunu ile bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifinin üçüncü maddesi üzerinde söz almış bulunuyorum. Bu vesileyle Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Teklifin bu maddesiyle internet haber sitelerinde kendilerine ait zorunlu bilgileri kullanıcıların rahatlıkla ulaşabilecekleri şekilde ana sayfalarında bulundurmaları öngörülmektedir. Ayrıca internet haber sitelerinde yayınlanan içeriklere her erişimde değişmeyecek şekilde tarih yazılması zorunlu hale getirilmektedir. İnternet sınır tanımaz bir şekilde günlük hayatın her alanına girmiştir. Hayatın bir parçası olmuştur. Birçok yönden insan hayatını kolaylaştıran internet son yıllarda iyiden iyiye kitle iletişim aracı haline gelmiştir. Bu nedenle her zaman internet haberleri sitesinin yasal bir statüye kavuşturulmasından yana olduk. İnternet haber sitelerinde çalışan arkadaşlarımıza basın kartı, gazeteci unvanı verilmesini hep savuna geldik. Bu amaçla beş bin yüz seksen yedi sayılı basın kanununda değişiklik yap- yapılmasına dair ikinci ayın üçünde, yani iki Şubat iki bin yirmi tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne e, bir kanun teklifi hazırlayıp vermişiz. Maalesef bugüne kadar gündeme gelmedi. Bizim kanun teklifimiz aradan geçen iki yıl sekiz aylık süre içinde ne yazık ki iktidar tarafından bugüne kadar dikkate alınmamıştır. Bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunmuş olduğumuz kanun teklifimizde sansür yoktur, baskı yoktur. Basın ve ifade özgürlüğüne yönelik kısıtlamalar da yoktur. Belki bugün bu yüzden bizim kanun teklifimiz iktidar tarafından dikkate alınmamıştır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu düzenleme kapsamında halkı yanıltıcı bilgi alenen yayma suçu ve işleyenler için bir yıldan üç yıla kadar hapis cezası getirilmektedir. Düzenleme bu haliyle ülkemizde ne basın bırakır ne de yayın. Yalnızca yandaş basın bırakır. Zaten dışarıdan bakıldığında basın özgürlüğünde konu durumumuz hiç de parlak değildir. Türkiye basın özgürlüğünde yüz seksen ülke arasında maalesef yüz kırk dokuzuncu sırada yer almaktadır. Bu düzenleme sonrasında Türkiye muhtemelen Sudan ve Myanmar'dan sonra son sırada yer alacaktır. Düzenleme bu haliyle Cumhuriyet tarihinin en ağır sansür yasası olarak tarihteki yerini alacaktır. Yine bu düzenleme ile birlikte temel haklar, ifade ve basın özgürlüğü ortadan kalkacak, vatandaşların haber alma özgürlüğü büyük yara alacaktır. Düzenleme sadece basın ve yayın konusunda değil, aynı zamanda sosyal medya konusunda da ciddi yasaklar ve yaptırımlar getirmektedir. Teklifin bu haliyle yasalaşması halinde iktidarın hoşlarına gitmeyen her haber Her açıklama, her sosyal medya paylaşımı halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçu kapsamına alınacak ve suç sayılacaktır. Yorumu açık olan bu düzenleme, somut olmayan gerekçelerle gazetecilerin cezalandırılmasının yolunu açacaktır. Gazeteciler, bilim insanları, akademisyenler, dernekler, vakıflar, sendikalar bilgilerini, birikimlerini, herhangi bir konuda düşüncelerini ve araştırmalarını bundan böyle maalesef özgürce paylaşamayacaklardır. Doğru bilgiye ve habere ulaşmak neredeyse imkansız hale gelecektir. Başta basın yayın kuruluşlarımız olmak üzere toplumun hemen hemen her kesimi bu düzenlemeye tepki göstermektedir. Bu nedenle basın ve ifade özgürlüğüne sansür getiren maddelerin geri, geri çekilmesi yerinde bir davranış olacaktır. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, ifade ve basın özgürlüğü birçok ülkede olduğu gibi ülkemizde de anayasal olarak güvence altına alınmıştır. Basın tarafsız ve bağımsız olmalıdır. Basın kuruluşları bu teklifte büyük bir yara alacaktır. Pek çoğu kapanacak veya kapanma tehlikesiyle karşı karşıya kalacaktır. Bu teklifte yerel basının ekonomik sorunlarına da bir sansür sorunu eklenmiştir. Basın ve ifade özgürlüğü garanti altına alınmadan saygı duyulmalı ve de korunmalıdır. Özellikle bugün Anadolu basını oldukça güç durumdadır. Neredeyse A dört formunda çıkan gazetelerden ibarettir. Eğer bunların desteklenmediği takdirde, özellikle yerel basının desteğinden bahsediyorum, bunlar özellikle toplumun, demokrasinin sınır uçlarıdır. Muhakkak desteklenmelidir. Bu şartlar altında desteklenmesini bir tarafa bırakın, hepsi teker teker kapanacaktır. Dolayısıyla bizim bu yasaya vereceğimiz oy bellidir. Şimdiden reddettiğimizi ifade ediyor. Yüce